Zannediyorum bu tabiri ilk bizden duydular. Geçen sene e, Ağustos ayı yayınımızda Aslan Kapısı portalının, yani Sirius'un ve sekizi temsil eden D N A koduyla ilişkili e, ruhsal güneşimiz Sirius'un en yüksek haliyle bizim ışık kodlarımızı, dünyaya geldiğimiz e, ruhumuzun, bedenimizin şifrelerini çözebileceğimiz enerjilerle dolu. sekiz aynı zamanda numerolojide sonsuzlukla ilişkili bir sayı olduğu için yüksek bir bilinçle farkındalık kazanacağımız ruhsal deneyimlerin, e, dünya dışı varlıkların, ki biz bu dünya aleminde hiç e, bir zaman e, sadece insanlar, hayvanlardan e, ve doğadan ibaret değiliz. Daha yoğun deneyimlerin, bu anlamda özellikle uzay bilimiyle ilgili, uzay bilim, yer bilim, arkeolojiyle ilgili pek çok saklı gerçeğin gün yüzüne çıkacağı, insanlığın çok uzun zamandır belki de uyutulmak istendiği konularda köklü bir uyanış yaşayacağımız enerjilerle karşı karşıyayız. Bakın bu çok özel bir etki. sekizinde gerçekleşecek Aslan Kapısı portalı yeryüzüne açılırken aklımızdan geçenlere, hayata geliş amacımıza, bizi engelleyen korkularımıza, adım atmamızda, ilerlememizde engel teşkil eden e, çevresel faktörlere, yakınlarımıza ve sürekli başkalarına hesap vermekten kendi hayatımızla ilgili geciktirdiklerimizin uyanışına getirecek her birimize. Bu çok güçlü ve çok etkili bir enerji. Her yıl gerçekleşen insanlığa armağan bir etki ama Ağustos ayında lütfen kağıtları, kaleminizi, e, videoyu durdurarak not alın. bir Ağustos'ta devrimlerin gezegeni Uranüs kuzey düğümüyle birlikte Mars'la aynı hizada olacak. Yılın en önemli gezegensel etkilerinden biridir. Bu enerji bireysel anlamda bizlerin yanı sıra kitleleri etkileyen bir enerji olacak. Uranüs şöyledir, elektrik enerjisi gibi düşünün bunu. Kişiyi dokunur, ya kül edip yakar ya da içinde kaldığı, sıkışıp durduğu o karanlık çemberin dışına fırlatır, yana yana küllerinden yeniden doğmayı beraberinde getirir. Tarımla ilgili konular, özellikle teknoloji dünyasında büyük değişim ve yenilikler, e, gıdayla ilgili arz sorunları, yani e, arz ve taleple ilgili büyük sorunlar dünya genelinde, ülkemizde e, etkili olacak. Eskiye karşı yeninin güçlü bir şekilde yapılanması, Ve medeniyetleri ilgilendiren veri ve bilgilerin gün ışığına çıkması, bugüne kadar saklanmış bilgiler, belgeler, önemli yeraltı kaynakları, uzay bilimiyle ilgili konuların gün yüzüne çıkması ki geçtiğimiz günlerde pek çok e, bizi izleyen takipçilerimiz yakından biliyorlardır. NASA evrenin bir fotoğrafını çekti ama o fotoğraf bundan çok e, daha öncesine aitti. Biz şu anda evrenin gezegen yerleşkelerinin, yıldız kümelerinin hangi noktada ve ne durumda olduğunu halen bilmiyoruz. Demek ki bu Uranüs'ün kuzey ay düğümüyle ve Mars'la etkisi uzay çağında da uzay bilimiyle ilgili konularda da devrimsel nitelikte gerçeklere eriştirecek bizleri. İnsanlık altın çağın kapılarını aralamıştı. Şimdi altın çağın merkezinde gerçek bilgilerle harmanlanmaya başlayacak ruhlarımız. Z kuşağı, alfalar, küçük alfalar, Ağustos ayı enerjileriyle çok yüksek farkındalıklar, daha önce duymadığımız şeyleri söyleyebilirler. İnanılmaz güçlü sezgiler. Sen de bir akrep kızısın. Sezgilerinin bu dönemde olağanüstü bir şekilde, hatta seni rahatsız edecek boyutta yükseldiğine eminim ben haritanı bildiğim için. Yalnız şu noktada sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bu dönem öyle bir döngü ki e, Ağustos ayı mottomuz şu olsun. Her arı balla betimlenir, değil mi? Siz hiçbir arının sineğe, halk arasındaki tabiriyle ne olduğunu biliyorsunuz. Sinek neye konar? Ama arı bala konar. Hiçbir arının bala konmakla ilgili sineğe tavsiye verdiğine tanıklık ettik mi doğanın içerisinde? Etmedik. Biz kendimiz gibi arıları etrafımızda bulmaya, odaklanmaya daha fazla önem gösterip hiçbir sineğin zihnimizi karıştırmasına ve bizi kendi hayatımıza çizdiğimiz yoldan alıkoymasına izin vermeyelim. Bu böyle bir enerji. Kendi merkezimizde kalabilmek çok çok önemli. Bakın sekiz Ağustos'ta gerçekleşecek olan Aslan Kapısı portalı ki onunla ilgili e, ayrıca bir makale de yazacağım. E, yazdım daha doğrusu, astrodeha nokta com'da yayına girmiş. Lütfen e, o enerjiyi doğru betimlemeye özen gösterin. Kundalini enerjisi ruhsal ve evrensel boyutta açılıyor. Bak senin mesela anlatmak zamanı programını bu döngünün içerisinde yapıyor olman, aslan nedir? Cesarettir. Aslan nedir? Gücü temsil eder. Aslan nedir? Aslan her şeyden önce kalbi temsil eder. Yani kalbe, ruha ait her konu bu dönemde büyük bir cesaretle pek çok engellemeye ve baskıya rağmen kendi yolunu çizip olması gereken noktaya erişiyor. İşte senin programının da bu döngüye gelmesi bir tesadüf değil. Zaten hayatımızda yaşanan her şeyi tesadüfler silsilesine bağlarsak yaşamımızın amacından ve bize verdiği mesajlardan uzaklaşırız. Hayatımızdaki belirsizliklerin netleşmeye başlayacağı, başkalarının enerjileri, başkalarının işleri, istek ve taleplerinden dolayı bakın pek çoğumuz kendi merkezimizde değiliz sevgili izleyenlerimiz. Hepimiz bir koşuşturma hali içerisindeyiz. Sürekli bir e, yetişme hali içerisinde fark ettiklerimizi, hissettiklerimizi, algıladıklarımızı düşünebilecek kadar kendimize zaman ayıramıyoruz. Ama bu portalın içerisinde özellikle o sekiz sayısı numerolojide sonsuzlukla ilişkilidir. Atalarınızdan gelen rahatsızlıklarınızı ruhsal ve bedensel anlamda bu enerji altında şifalandırmanız mümkün. Belirsizlikleri netleştirmeniz, sizi kendiniz olmaktan alıkoyan durum ve şartları iyileştirebileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. on bir Ağustos'ta Kova burcunda muhteşem bir süper dolunay, altını çizerek söylüyorum. Muhteşem bir süper dolunay gerçekleşecek. Bu hayatımızda bastırdığımız şeyleri temizleyebileceğimiz, özellikle hukuksal konular, mecburiyetlerden dolayı esaret altında sürdürdüğümüz yaşamlarımızdan özgürleşebilme, şifalanma enerjisini getirecek ki zaten e, süper dolunay yayınını sevgili İlkay'la burçları etkileriyle paylaşacağız sizlerle. Ama çok önemli gezegen geçişleri. Bakın, kalbe ait her konunun şifa bulacağı enerjilerle karşı karşıyayız. Ben Ağustos ayı gökyüzü enerjilerini Hazreti Mevlana'nın şu söylemiyle betimledim. Bil ki güneşe bakmaya cesaret edemeyenler gölgeyi ışık sanmaya mahkumdur. Gelin biz, cüret başka, cesaret başka şeydir. Kalplerimizin sesini dinleyelim, yüreğimizi elimize alalım ve gözümüzü güneşe dikip onun ışığıyla her gölgeden özgürleşip aydınlığa erişelim. E şimdi sekiz kodu da bu kadar güçlü bir titreşimle birleştirici enerjileri beraberinde getirirken yeryüzüne, ayrıştıranların, karanlıkla beslenenlerin, karanlığa hizmet edenlerin, kendi çıkarları doğrultusunda iyiye haksızlık edip onları hayatlarında sınırlayıcı enerjilerle baş başa bırakanların da kendi karanlıklarında, ki bizim yayınlarımızı sıkıca takip eden tüm okurlarımıza buradan e, teşekkürlerimi ve sevgilerimi iletiyorum. Onlar zaten iyi birer dinleyici ve biliyorlar. Bizim yaklaşık iki senedir gökyüzüne rehberlik ederken bugün ülkemizde ve dünyamızda yaşananları nasıl mesajlarla verdiğimiz apaçık ortada. Şimdi daha da fazlasına tanıklık edeceğiz. Özellikle para piyasaları, liderlerle ilgili alanlar, sanat dünyası ile ilgili geçmiş meseleler, belki hakka yürümüş sanatçıların bile uğramış oldukları haksızlıkların haklılığının gün yüzüne çıkacağı bir Ağustos karşılıyor bizleri. Boyutlar arasındaki perde kalkıyor Ağustos'ta. Bakın tekrar söylüyorum. sekiz Ağustos Aslan Kapısı portalı çok önemli. Boyutlar var. Birinci boyut, ikinci boyut, yedinci boyut. Ki bunu araştıranlar, hermetik felsefeyle ilgilenenler ne demek istediğimi daha derinden anlayacaklardır. Bu özel enerjilere yirmi iki yirmi beş Ağustos'ta Güneş Regulus kavuşumu. Bir gün seninle sadece sabit yıldızları ve biraz hermetik felsefeyi konuşalım İlkay. Şimdi konuyu dağıtmak istemiyorum.
Harika olur. Öğreniyoruz.
Regulus dört kraliyet yıldızından biridir ve kuzey gökyüzünün koruyucusu olduğu kabul edilmiştir.
Hmm.
Taç çakramızı yönetir ve tamamen bu enerji yaşam yolculuğumuza pozitif titreşimlerle rehberlik eder. Ekonomik anlamda ne dedik? bir Ağustos'tan itibaren büyük dalgalanmalar, yaptırımlar, özellikle krediler, faizler, e, yabancı para birimleri, bitcoinler, altcoinler, dijital paralarla ilgili yaptırımlar, kısıtlamalar ve hak talepleriyle ilgili kaostan sonra düzenlemelere tanıklık edeceğiz. Ama bu enerji hayatımıza pozitif yansımalar, nefes alabileceğimiz, daha huzurlu hissedeceğimiz, ne yaptığını bilmemek çok zordur insan hayatında, karar verememek. Ağustos ayı gökyüzü enerjileri yapmamız gerekenlerle arkamızda bırakmamız gerekenleri netleştirmemizi sağlayacak. yirmi iki Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'nda ilerlemeye başlarken yirmi dört Ağustos itibariyle devrimlerin gezegeni Uranüs'ün astrolojik tabiriyle retro, yani durağan seyri başlayacak. Bu da son yedi ayda yaşamlarımızdaki değişikliklere dönüp bakmamız, nereye geldiğimizi gözden geçirmemiz, şartları gözden geçirdikten sonra seçimlerimizi değerlendirip harekete geçmemiz adına bir fırsat aslında. Geciktirmek, inat etmek, ne yapsam olmuyor demek bu güçlü enerjiyi yönetememek anlamına gelir. Bu yedi ayın mükafatını almak istiyorsak harekete geçelim. yirmi yedi Ağustos'ta ise Başak Burcu'nda şahane bir yeni ay gelecek. Ama bu yeni ayda savaşın ve cesaretin temsilcisi Mars etkili olduğu için Dünya genelinde sınırlarla ilgili noktalar, sınır kapıları, e, sınır komşuları, e, silahlar, silah ticareti, patlayıcı maddeler ve e, patlayıcıya ait kimyasallar, bunlarla ilgili alanlarda pek çok şeye tanıklık edebiliriz. Bunlar hem pozitif anlamda hem negatif anlamda tanıklık edeceğimiz enerjiler olarak seyredecek. Ve soğuk, sıcak savaşların soğuk savaşa dönüşeceği, özellikle ülkelerin birbirlerinin kişisel verileri, gizli bilgileriyle ilgili konularda pek çok e, gizli anlaşmalar, yeni yapılanmalar, hacker saldırılarının getireceği kaostan sonra karanlığın beyaza dönüşmesi için mecburi yaptırımlarda söz konusu olabilir. Ama her şeyden önce ruhlarımızı arındırmak, temizlemek ve yaşam yolculuğumuzda sürekli aynı tekrarlardan özgürleşebilmek için yirmi yedisinde gerçekleşecek Başak Yeni Ayı'nın mesajlarını iyi algılamak lazım. Başkalarının doğrularıyla kendi doğrularımızı yarıştırmayı bir tarafa bırakmalı. Kendi doğrularımızla, eksiklerimizle bunları sorgulamalıyız. Bunları yaparsak büyük bir dönüşümün içerisinde daha kolaylıkla yer alabiliriz. Ayrıca ay boyunca diyete başlayın, tıbbi estetik müdahaleler, saç bakımı, cilt bakımı yaptırmayı düşünüyorsanız ayın ilk on bir günü bu enerjileri güzel değerlendirin. Fakat Kova'da gerçekleşecek süper dolunayın evresi, yani on üçünden on sekizine kadar olan dönemde kiminle nerede ne konuştuğunuza çok dikkat edin. Kişisel güvenliğinizle ilgili konular, telefonunuz, sosyal medyanız, bankayla ilgili yaptığınız şifreleri değiştirmek, güvenlik tedbirlerini arttırmak da faydalı olacaktır. Çünkü ay boyunca fikir hırsızlıkları, bilgi hırsızlıkları ve kişisel mahrem olan eşyalarımıza e, saldırılar, verilerin başkalarının eline geçip şantajlar, baskılar gibi konular dünya genelinde, ülkemizde, bireysel anlamda yaşamlarımızda dikkat edilmesi gereken unsurların arasında yer alıyor. O yüzden biraz daha kontrollü, biraz daha dikkatli olmamız çok önem taşıyor. Kendi merkezinde kalan hayatındaki karanlıkları, keşkeleri iyileştirebilir. Ve Ağustos ayı boyunca Kundalini bakın müthiş bir enerjinin dışa vurumudur. Bu evrensel boyutta ve bireysel yaşamlarımızda her zamankinden çok daha fazla etkili olacağı için kendimizi, zihnimizi doğru şekilde yönlendirmeye gayret etmemiz lazım. Yarışımız kendimizi geliştirmek, ruhumuzu iyileştirmek, sevdiklerimizle ilişkilerimizi güçlendirmek için olursa ciddi anlamda kök salacağımız, kendi benzerlerimizle ilişkilerimizi güçlendirip sağlam hale getireceğimiz enerjiler söz konusu. Çünkü ay boyunca karanlığa hizmet edenler, karanlıkla beslenenler, insanları inançlarından, zaaflarından, zayıflıklarından, mesleği ne olursa olsun sömürenler ciddi imtihanlar ve prangalara teslim olma enerjisiyle karşı karşıyalar İlkay'cığım. Kalp odaklı yaşayanlar, bakın iki organ var bedende. Biri kalp, biri beyin. İkisi de muhteşem ama anlaşılması zor iki organ. İkisinden birinde tıbbi olarak herhangi bir rahatsızlık söz konusu olduğunda bedenimizdeki, ruhumuzdaki tüm mekanizma alt üst oluyor. Beynimiz bizi aldatabiliyor, beynimiz bizi kandırabiliyor. Kalbimizin ağrısını yok saymak için biz kendimizi aldatacak her yolu seçip kendimize yabancılaşıyoruz. Bu ikisini dengede tutabilmek, bu ikisini uyumlayabilmek hakikaten zor. Benim için de zor, İlkay için de zor, sizler için de zor. İşte Ağustos diyor ki gel bu ikisini arındır, ya onların arasındaki uçurumu gel yakınlaştır ve bu ikisini şifalandır. Bunun çok kolay olmadığını ben de biliyorum. Zaten en zoru bu. Biz kalplerimizle yaşayamayalı belki çok uzun zaman oldu. Hayat telaşı içerisinde. Ha, bunu da tekrar söylüyorum. İlkay'la bütün programlarımızda bas bas gökyüzüne rehberlik ederken ifade ettik. Bir daha edeceğiz. Virüsle olan imtihanımız bitmedi. Kasım iki bin yirmi ikiye kadar devam edecek enerjilerle karşı karşıyayken sizleri çok seviyorum ve sizlerden rica ediyorum. Lütfen virüsün farklı varyantları, farklı virüsler, dünya genelinde yeni kısıtlamalar, yapılanmalar ve e, gerek uçuşlar, yolculuklar, sağlık sektörüyle ilgili konularda yeni tedbirler alınabileceğine işaret ederken gökyüzü, lütfen kendinizi koruyun. Çünkü maalesef gönül istiyor ki virüs bitsin, her şey eskisi gibi olsun. Biz eskiyi bırakalım, eski arkamızda kalsın Ağustos'la birlikte. Yeniyi kucaklarken daha tedbirli, daha dikkatli, her şeyin yasal yaptırımlarla olması gerektiğine dikkat kesilmeden hem kendimizi hem sevdiklerimizi koruyarak hareket edelim. Çünkü şu dönemde bakın vaka sayıları artmaya başladı. Yurt dışında maskeler geri geldi. Ülke adı verip de kafanızı karıştırmayacağım. Sizler benden daha iyi internet kullanıcılarısınız. Daha iyi biliyorsunuz. Gerçeğe idrak edelim. Gerçeğe uyandığımız günlerdeyken öfkeyle kalkan veya Aşırı derecede rahat olan zararlı oturur. Enerjimizi düşürmeyeceğiz. Enerjimizi güçlendireceğiz. Hazır kundalini etkisi bizi karşılarken bunu yapalım ama lütfen sağlığınızı riske edecek yaklaşımlarda bulunmayın. Hatta buradan beni izleyen, dinleyen tüm okurlarıma şunu söylemek istiyorum. Beni seviyorsunuz, ben sizleri daha çok seviyorum. Bizim duamız bir, niyetimiz bir, kalbimiz bir, hep birlikte. Dışarıda beni gördüğünüzde, sarılmak istediğinizde ben şöyle yapıyorum. Bunu inanın hem kendimi hem sizleri korumak için yapıyorum. Lütfen o sarılmalar, koklaşmalar için daha zamana ihtiyacımız var. E, aile bireylerimizde de dikkat edelim lütfen. Üzücü olaylarla sınanıp evlere kapandığımız günleri unutmayalım.
Aman, aman dikkat edelim. Peki burçlara geçeceğiz mi?
Bu arada kehribarı kullanabilirsin.
Ay teşekkür ederim. Korkuyorum. Bir yayında arkadaşlar bir şey takmıştım. Şenay bana yayında çıkartmıştı onu. <laughs> Çıkarttırmıştı, çıkartmıştı diye. Ama bu
Sana e, e, Ağustos ayında bir sürprizim olacak. E, geçen gün haritanı inceledim.
bana ay ne güzel.
E, elementlere göre biliyorsun yantralar kullanabiliyor.
Hmm.
Senin e, gümüş yantranı e, haritana gezegen saatlerine göre hazırlatıyorum. Bittiğinde haber vereceğim. İstanbul'a geleceğim demiştin. Gelemedin. Geldiğinde veririm diye düşünüyorum. Olmadı kargoyla göndereceğim onu sana.
Of.
Niyetimiz gelmeye olsun.
Evet. Evet.
Niyetimiz yeni ay çalışmasıyla ilgili de bir şey yapmalıyız. Mutlaka e, geçen yayında konuştuk ya. Ayı birlikte gözlemleyerek anlatacağımız bir şey olsun istiyorum.
Evet, evet. Tamam, aynen.
Niyetimiz buna olsun.
Ona, ona da konuşalım, aynen.
Gelelim burçlara etkilerine.
Ülkemizi, dünyayı, burçları Ağustos ayında neler bekliyor?
İnsanlık altın çağın kapılarını aralamıştı. Şimdi altın çağın merkezinde gerçek bilgilerle harmanlanmaya başlayacak ruhlarımız. on bir Ağustos'ta altını çizerek söylüyorum, muhteşem bir süper dolunay gerçekleşecek. Boyutlar arasındaki perde kalkıyor Ağustos'ta. Ekonomik anlamda büyük dalgalanmalar, yaptırımlar, özellikle Ağustos ayı gökyüzü enerjileri yapmamız gerekenlerle arkamızda bırakmamız gerekenleri netleştirmemizi sağlayacak.